Arkadaşlar merhaba, yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir köpek koyun omuzunda yatıyor. Zavallı koyun çok masum duruyor. Belki de bu koyun köpeğe olan aşkı sonsuzdur. Köpeği çok sevdiği için bırakmış ki yatsın. Yoksa koyun böyle rahat rahat koyunun omuzunda bir şeyler varken böyle rahat rahat davranmıyorlar. Köpek kameramana havlamaya başladı. Sıradaki video gelsin. Bu görüntüye baktığımızda toprak ve kaya görmüyoruz. Her taraf beyaz. Bu demek oluyor çok kar yağmış. Ekranda bir sürü kurt bir arada ve 5 dağ keçisini kovalıyorlar. Toplamda kaç kurt var? Birlikte saymaya başlayalım. 2, 4, 6, 8 ve 9. Ben 9 saydım. 9 kurt ve 4 dağ keçisi. Kurtlar fırsatını bulmuş, güzel bir fırsat bulmuşlar karnını doyurmak için. Fakat kardan dolayı buldukları fırsatı değerlendirirken çok zorlanıyorlar. Canavarlar koşarken karın içine düşüyor. Kar kalın olduğu için çıkamıyorlar. Kar canavarları bayağı yordu. Yetişemeyecekler ve fırsatını kaçırdılar. Evet, sıradaki içerik. Bir adam eşek kaldırmak istemiş. İki eşeği bir araya getirmişler. Adam eşeklerin ortasına girdi ve tek seferde iki eşeği havaya kaldırdı. Şimdi her iki eşeğin ayağı havada. Eşekler bu görüntüyü yaşadıktan sonra bir hafta otlanmadılar ve sonra intihar ettiler. Eşeklerden daha güçlüsü katır. Sıradaki içerik gelsin. Yaz ortasında bütün yeşillikler kurumaya başlamıştı. Adam tarlada buğday biçiyordu. Hemen bir otun içinde tavşan fırladı. Biçer dişlerinin içine. Adam direkt makinayı durdurdu ve tavşanın gitmesini bekledi.
Arkadaşlar bu görüntüde bir köpek yavrusuyla birlikte yatıyordu. Köpeğin annesi arkana bakınca bir kobra yılan gördü ve direkt kobra yılanın üzerine gitti ve havlamaya başladı. Etrafta başka köpekler de yardıma geldiler. Şimdi ekranda birden fazla köpek bir araya gelecekler ve kobra yılana havlamaya devam edecekler. Fakat etrafta hiç kimseler müdahale etmiyor. Sanki etrafta hiç insan yok. Kimseler yaşamıyor. Sadece bu köpekler var. Ha bu arada köpeklerden bir tanesi hemen kobra yılana daldı. Fakat yılana bir şey yapamadı. Yılanı fazla kötü etkilemedi. Halen havlamaya devam ediyorlar. Yavru köpek annesiyle birlikte o da ayağa kalkmış ve seyretmeye devam ediyor. Kobra kafasını kaldırdı ve kendini savunuyor. Kendini savunmaya devam ediyor. Bu yılanın niyeti kötü değil. Sadece oradan geçmekti. Orada geçmek istedi. Fakat köpeklere yakalandı. Birbirine karşılık vermeye devam ediyorlar. Henüz bir şeyler olmadı. O gelen köpek yılanı biraz kötü etkiledi. Çünkü yılanı tuttu ve fırlattı. Ancak sağlam ve kaliteli bir yılan. Vücudu çok sağlam olduğu için direkt canından olmadı ve halen ayakta ve kendini savunmaya direniyor. Köpekler de yılanın gitmesini izin vermiyorlar. Birbirine karşılık veriyorlar. Aynı yerde kaldılar. Yılan gittikçe uzaklaşıyor. Köpekler de halen yılanın başında. Benim anlamadığım etrafta hiç, hiç mi kimse yok? O köpekler öyle havlıyorlar. Bir de gündüz vakti. Kamerada öyle anlaşılıyor. Gündüz vakti. Biraz önce bir koyun yavruladı. Ve hemen karşıda bir inek çıkıyor. İnek yavruya sahip çıkıyor ve koyunu kovalıyor.
İnek yavruya sahip çıktı. Sıradaki video gelsin. Oklarla işaretli olan alanda elektrik var. Orası ıslak ve çıplak elektrik kablosu düştü. Elektrik şimdi orayı koruyor ve inek tehlikeli alana girerken hemen titremeye başladı. Hayvan şu an yerde ve ayağa kalkmaya çalışıyor fakat kalkamıyor. Şimdi çok kötü titriyor. Halen titremeye devam ediyor. İneğin arkadaşını o kötü durumda görünce yanına gitmek istedi fakat elektrik onu da tuttu ve bıraktı. Başka bir inek daha. Elektrik şimdi bunu da tutar. İyi ki de oraya düşen elektrik biraz kuvvetsiz. Düşük volt. Yüksek olsaydı tuttuğunu bırakmazdı. Diğer iki ineğe elektrik tutunca anladı ki orası tehlikeli ve hemen orada uzaklaştı ve bir daha gelmedi. Sıradaki video gelsin. Bir adam yolda arabayla giderken pencereyi açtı ve yolun kenarında bir karga gördü ve adam kartalı pencereden saldı. Kartal hemen karganın üzerine fırladı ve kargayı yakaladı. Karga şu an kartalın pençesinin altında. Çok eskiden insanlar bu yollarla doğadaki hayvanları avlıyordu. O zamanlar uzun namlu tüfekler yoktu. Bu şekil avlıyordu ve iplerle tuzaklar yapıyorlardı. Bir de kesici tuzaklar vardı. Ancak yine hayvanların nesli tükenmiyordu. Tuzaklarla ne kadar yakalamış olsaydılar yine hayvanların nesli tükenmiyordu. Fakat bu barut çıkınca, uzun namlu tüfekler çıkınca gerçekten çok hayvanın nesli tükendi.
Karga kartalın altında. Evet, sıradaki içerik gelsin. Adam dağ yolunda motor bisiklet sürüyordu. Sonra karşısına bir bela geldi. Karada köpekler, havada kartallar. Bisikleti kovalamaya devam ediyorlar. Nasıl bir belaya düştü. Sıradaki içerik gelsin. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu görüntüdeki adam gerçekten öyle başarı ki, öyle bir başarısı var. Ben bile görüntüyü izlerken şaşırdım. İnanıyorum siz de şaşıracaksınız. Bakın. Adam dağ keçiyi nasıl da yakaladı. Adamdaki güce bak. Nasıl o hayvanı tutturabildi. Gerçekten büyük bir başarı. Bir de aşağıda başka birisi de vardı. Bu kedi çok hile yaptı. Yaptığı numarayla bir karga yakaladı. Bu görüntüdeki kurt sese gidiyor. Görüntüyü çeken adam karşıda bir ses çıkarttı. Canavar da sese doğru ilerlemeye devam ediyor.